Ya tekerlek arkada kaldı ya.
Kanka tekerlek.
Ne oluyor? Adamın üstüne uçak düştü.
Uçak düştü amına koyayım kafamıza.
Ne göre? Ahmet Aga! Ahmet Aga! Abi fotoğraf, abi, abi, abi hastaneye alabilir miyim abi? Ahmet Aga! Abi bombayı alma, bombayı alma, bombayı alma, havaya uçacağız.
Bomba mı almıyor? Bundan mı bahsediyorsun ha?
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan ne oldu?
Geliyor. Beyler geliyorlar.
Kim geliyor?
Kapat, kapat.
Kapa, deli kapa, deli kapa, deli kapa, deli kapa.
Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Deli kapa, deli kapa.
Geliyor beyler.
Deli kapa, deli kapa.
Oğlum.
Beyler ateş topum var. Beyler ateş
Benim de var, benim de var, benim de var. Benim de var.
Kürdistan.
Beyler bomba alın, bomba, bomba patlak.
Geldi, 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 geldi. Kanka geldi, geldi, geldi. Geldi içeride. Ne oluyor?
Aa!
Bunu mu? Aa, beni kilitledi. Bu bir tuzak. Ölüyor. Kurtarın beni. Yardım edin.
Gel şuraya.
Ölüyorum. Ölüyorum. La yeter. Ya bak pizza yanıyor. Bu ne? Niye ben ne yanıyorum? Ben dükkan havaya uçacak. Çok güzel, çok güzel. Türk olmak zordur. Bütün dünyaya karşı savaşırsın. Türk olmamak daha zordur. Çünkü Türklere karşı savaşırsın. Ya abi beni bırakın ya. Beni bırak, beni bırak ya. Beni bırak ya. Beni bırak ya. Beni bırak. Ay yeter. İşte bu. Kaçacak. Kaçıyordum tam ya. Dolap var lan, durun.
Arkadaşlar Dolaplarda saklanabiliyoruz.
Beyler.
Oha resmen doğru.
Sözümü kesmeyin. Ananı sikeyim. Ananı avradını.
Çok kötü.
Kanka canavardan ses çıkmıyor.
Kadınları dövdüm. Kadını dövdüm.
Ne diyorsun kanka, ne diyorsun, sus artık ya.
Paşa kadının orada kapını.
Paşa!
Hayır ben o müzik çok iyiydi.
Kalk lan. Lan sabah oldu lan, kalk. Kalk lan, sabah oldu. Ne oluyor?
Kanka ben yapmadım, yemin ederim ben. Ne oluyor? Kanka. Okula mı gidiyor adam konuşsun kanka, mal mısınız?
Hayır bak.
Yok, Konuşuyordum.
Discord'da konuşuyorlardı oğlum. Neden dum?
Dum?
Çünkü seni sikiyordum.
<laughs> Oo.
Ama bak normalde soru soruyoruz, ona da gelmiyor.
Bakalım köpek balığı kim olacak?
İnşallah Nazlı, inşallah Nazlı'dır.
Nazlı olursa çok komik olur la.
Beleşin.
Bakalım ne yapacak? Mağaradan çıkabilecek mi?
Ben mağaradan çıkarım. Ananı sikeyim.
Büyük başarı. Nasıl çıktınız?
Amına koyayım. Amına koyayım.
Kanka ben direkt yanından gidiyorum.
Amına koyayım.
Git oğlum.
Ya koyma artık ya, yeter. Şu Ama dönmüyor bu.
Gitme anneni.
Tüm hayranlarınız bu soruyu merak ediyor. Anne tarafı Konyalı mı?
<laughs> Evet kanka, anne tarafı Konyalı.
Konyalı! Oo, büyük vs başlar o zaman. Türkiye'yi temsil et. <laughs> Oğlum bu çocuk. İki tane karakteri var.
Bakalım.
Tipe bak. Kanka ya.
Rüyalarıma girer bu ne?
Daha önce bu adamı rüyanızda gördünüz.
Ben Konyalıyım oğlum, beni nasıl oturtmazsınız sizin?
Hocam Konyalıysan direkt sana atlalım. <laughs> Düşelim ya.
Çanakkale.
Aha gördüm amına. Sıkamıyorum. Kanka ne yapıyor? Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor?
Anto geldi ya.
Ya,
Ne oğlum?
ya kanka salak mısınız ya? Bir takıma geçemiyorsunuz ya.
Oğlum ben geçtim.
Allah Allah.
La ben kimin takımındayım? La bunlar kim? Beraber söylüyorum. Beraber söylüyorum. Siker. La bunlar kim?
Oyunda kalkan var harbi ha.
Ama çok garip çalışıyor. O aşağı düşen kimdi?
Ben.
Zümrütleri topla, zümrütleri topla.
Bizim elemanlar var ki.
Ah ah ah, götüme panik attı biri.
Ya amına koyayım dur.
Ya
Ne oldu oğlum?
500 kilo Nazlı bindiği için yamuldu. Obezite Nazlı bindiği için <laughs> yamuldu. Aha düzeldi. Vallahi düzeldi. Beyler düzeldi. Neredesiniz? <laughs> Furkan gel. Neyse ez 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 ez.
Ez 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 yaz.
Kanka benim davul takılı kalıyor ya.
TNT koydum.
Bu ne? Kanka ben kaldım burada. Kanka bana bir yardım etsenize, kaldım burada. Bloğum yok. 6 boyutlu satranç oynuyorum ben. Senin... Ya bir de vitality şey ya, of.
Benim böyle salak salak güldürmeseydin kanka yemeyecek. Kanka senin defansta geliştirmen lazım.
Oğlum mal mısın? Daha ne yapayım bu Drop geldi.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize İki defa walkout.
Tamam, bir at tekrar.
Geldi, efsanevi geldi.
Arjantin. Ne oluyor lan?
Bir tane var
Ne oluyor lan? Ne?
Kanka oyunda gördüğüm en iyi araba çıktı.
Dur! Şampiyon olduk! Şampiyon olduk! What the fuck? Oğlum Türkiye!
Lex.
Kolları uzandı böyle, o dokundu.
Tanrı'nın eli. Maradona Tanrı'nın eli. Bak adamları dayanamadı. Bak ellerini oynatayım mı?
Açılıp kapanıyor oğlum, bu ne?
Oğlum mıncıklıyor eller, mıncıklıyor böyle, hayal et mıncıklıyor.
Direkt akıl hastanesine yapıyorlar ya. Oy ananı sikeyim. Geldi Beta! Beta geldi! Vallahi Beta geldi! Vallahi Beta geldi! Ananı sikeyim!
Senin araba mükemmel.
Bak abi, ne oldu? Allah'ım abi geliyor geliyor bak. Öbürü de saygıdan vurdu böyle.
Dur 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 atar.
Sikeyim beyler, ne yapacağız?
Atamıyor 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 atamıyor. Bizim adam vuruyor.
Sakin olalım beyler. Korkmaya başladım oğlum.
Dur dur.
Adam yok oldu ama.
Hadi beyler buraya.
Tuna dur. Tuna gel, Tuna gel bir. Tuna bak. Tuna takip et beni. Tuna gel bir.
Çıldıracağım. Nazlı fiziksel yapı <laughs> tombul bireye benzediğini biliyor muydunuz?
Lazım tombul bir gerizekalı orada sizce stratejik. Nazlı oha.
Ya hadi Murat hadi, tüm eğlencenin işte sıçtın.
Aha aha aha, yüzüme bakın.
Murat'ı görebilen var mı, ben mi geri zekalıyım?
Ben senden daha körüm. Şerefsiz.
Sen oyuncusun kanka.
Ya bana ne işte? Ya işine gelince bana ne işte? Kızlar böyle.
Ya bak o bana dokunanın ben anne... Lan ne yapıyorsun? <laughs> Nazlı'nın üstüne çıktım. Az önce Nazlı'nın üstüne çıktım.
Topu.
Gel Tuna gel Tuna ıstı.
Kaç koş koş koş. Lan ben kaldım, aç kapıyı. Geliyor. Geliyor, aç kapıyı. Aç kapıyı. Geliyor. Dördü o helal olsun kardeşlerime benim. Ne oldu ya Rammaşa? Ha ne oldu ya Ram benim.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir.
Ne oldu amına kodum çocuğu, amına kodum evladı.
18 yaşındaki ucubes piç.
<laughs> Ege'ne dedim de amına koyayım kaçtı kız. Milky Way.
Çocuğu.
Oha! Bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Gene evimin üstünde bir şey spawnladı değil mi? Kanka ejderha yumurtası çıktı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?